Şimdi mesela ben sen bu çocuğu normal şimdi mesela sana teslim ettim ya iki götüne patladı o şeyi derim.
Yani evet.
Götünden bir şey olmaz ama sen buna kızmış da vurmuş olsan kafasına gözüne geçirirsin.
Yani o yani Allah korusun tabii.
Ee, hı. Şimdi sen mesela sana şey yapıyor.
Evet.
İki çubuğu da götüne patlat, bir şey olmaz götünden çocuk.
Evet.
Ama gel gelelim adamlar düşman oldu, ne yapacaksın sen?
Yani ya bıçak çekse ya bir şey yapsa.
He, ters tarafının çocuğun bir şey olsa da ne olacak?
Evet. Ya bir de şimdi saldırı saldırı çocuk mahkemeyle uğraşacak. Git gel git gel.
Tabii canım, morali bozulacak.
He, hiç gerek yok ya. Ne yapalım?
Ha burada da olsa yani olay orada Ankara'da olsa da şey burada olsa rahat rahat.
He, rahat he.
He.
Çocuk gözümün önünde oldu ben korkmam. Ama çocuk zor. Bir şey var diye ünlerler çocuğu uzak durarlar. Kız evinden bir dayak yedi çocuk.
Ben Musa dün dedi de Leyla'nın telefonu da dedi, şey dedi de bize telefon var dedim ben yani 400-500 lira dedim ben Samsung var böyle dedim ben ya ekranı kırık.
He. He. Markası ne onun?
Hı?
Markası ne?
Samsung.
Ha. Ya oğlanda da yok benim telefon.
Ya yaptırsın da onu dedim ben kullan kullan Metin'e verin dedim ben 300'e 400'e yaptırırım Metin dedim.
Olmadı ben onu yaptım ne vardı çocuklar
Yani bir de eğer dedim ben şeye gidersek dedim ben köye gidersek köyde de bir tane telefoncu daha var.
Ha. Ha.
Adamlar üç kaçı şey Leyla var.
Ha.
Şey yapma. Adam ben havuz borusu attım kaç milyara.
Ha.
Para çıkma adamlardan. Yok abi para yok abi.
E,
İki üç kere telefon kırıldı onu yaptırdım. O telefon kırılma o para ödenir mi?
yani evet.
8-10 milyar. Yani onun oradakini beğenirse oradakini yaptırsın dedim. Ben hangisini istersen istersen.
Ha.
Ben öyle sanlıydım.
Şimdi oğlanda da kullanacak telefon yok. Kız kardeşinkini kullanıyor. Kız da diyor ki benim canlı derse giriyorum ben internetten diyor.
Onu yaptırıyorsun Metin'e. Metin'in şey dükkan şeyde İlban'ın orada.
Ha. Ha.
Benim dayı oğlum.
Ha.
Musa'yla şey oluyor işte gene amca oluyor babası da.
Evet. Canlı yayın yapıyor. Aynen.
Bu var mı şey yapsın diye. Akıllı.
Geldik bir de binaya gittik. Leyla Leyla dedi. Uslu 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 dedi. Öyle şey oldu da sen beni vergi de ben bakarım ona. Ararsın hani.
Ya orada demir ben şimdi ayağım oraya bir bak dikkatli olun bir şey yapıp kestattırdı bıçak gibi demir.
Evet.
Eşortmanın dışından kesti için kan.
Oo.
Ya bu yapmış olsa ne olur?
Ay Allah muhafaza.
Bu çelik var ya kesip attırıyor yani.
Evet evet.
Yani dikkatli yürümesen düşersen demirin arasına.
Ben yolda iki elinden tuttum böyle.
Yok yok şeyden arabanın önüne şey olur. Yoksa böyle şeyden.
Evet yani Allah korusun.
Şeye diğeri 90 mı 100 milyar mı tutmuş diş değil. Neden dedim ben sana belki 3 gün sonra da ölürsün dedim. <laughs>
Evet, o soslu.
Sos. Sosu yeye kafaya taksın. Sossuz ama hastalık mı geçti yoksa? <laughs> Kafa takma hastalığı. Bu da kafaya takıyor.
Bence alayım değil mi ben bu telefonu denk gelmişken?
Valla senin eğer kafanda öyle şey varsa al.
Ama abi sonuçta bunlar rahat vermezler.
Sen öyle biliyorsan bence şey yap.
He. 3 milyar nerede? 1800, 600 nerede değil mi?
Tabii canım.
Yani 200 bile karım olsa yeter. 1000 lira falan aşağı yok. 1200-300 lira kârdayım ben şimdi.
Kârda değilsin işte gene 3.
Hayır hani yenisini almaktansa.
Ha 3 3 diyor demektense
Alo. Haydi kurbanım be.
dair.
Evet.
Bundan sonra bir herhangi bir şey olmadığına dair aldığında ondan imza alasın boş bir kağıda. Yani telefonu hiçbir zaman çocuğu şey olmayacağını. Yani sen dediğin daha mantıklı geliyor. Neden mantıklı?
Tabii ya evet.
Ya çocuğu rahatsız edecekler diye sen doğru diyor.
Yani hiç gerek. Ben de istemem. Mesela 1800-1700 lira haydi atma ama ne yapayım? Çocuğun hatası var. Ne diyeyim? Bir daha da inşallah yapmaz annemler ya.
Ya böyle işte seni şey yapıyorlar abi. Yanlış anlama, kullanıyorlar.
Evet ya.
Bu da öyle.
Evet.
Yani bu ufaktan bu.
Bak pazar günü ben dublesi ev temizleyeceğim mesela. Adam bellenecek.
Ha.
Düşün yani. Boş ya ama ne yapayım? Allah bir yerden kapatacak abi ya. Yapacak bir şey yok. Evlat ya dayanılmıyor. Ana baba olsa vallahi hiç umuruma gelmez.
Tabii canım.
Anamı aramayın bile ben. Kaç ayda bir. Ama evlat.
Canın yarısı ya.
Evet.
Ne olursa olsun. Sen sapacağımız yeri söyle.
Saçlarım üzeri az kaldı.
Kadınlar buradaymış bak. Buradan sapacağız.
Biraz satayım.
Buradan sapacağız.
Acık ileride. Şu motorun çıktığı yerden ileride.
Altı aylar.
Ha, acık ileride.
He.
Ha şurada.
Pilav satan kadınları gördüm tamam diye insan.
Hmm.
Korkma. <laughs> Adam pilav tenceresini değiştirirse kadın ya da.
Tamam. Değil mi? Kafa dalgın dalgın geliyor değil mi?
Evet. Dün buradan geliyordum ben de yukarı gitmişim ya.
Yarın bir zurnacı bir davulcu ayarlasam buradan bu köyde mi? <laughs> Ne tarafa gideceğiz?
Biz Dümdüz git abi sen.
İyi. Şen şakırdak. <laughs> Götürelim. <laughs> Birer yemeği verelim. <laughs> Köyde delilik yapalım. <laughs>
Aa burada durayım ben. Azıcık şunlara dokunayım.
Ha, kime?
Komşulara. Aa burada dur abi sen. Hadi görüşürüz abi.
Biz nereden dönelim? Gidelim.
Açayım kapıyı.
Aç aç.
Sen buradan dümdüz git. Sağdan gir mezarlığın orada.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi Erkan.
Hadi bay bay Erkan. Oğlum yemek yemedin mi sen? He? Hadi bırak telefonu. İnsan yemek yemez mi oğlum? Yemez olur mu? Deli misin oğlum?